Gurbetten gelmişim yorgunum hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Aman karanlığı görmesin gözüm, beyaz perdeleri ger yavaş yavaş. Elbette yorulur gurbet gezenler. Serdim yatağını gir yavaş yavaş. Gelecek perde yok pencerelerde, arkanı o yana ver yavaş yavaş. Sıla burcu burcu ille ocağım, çoluk çocuk hasretinde kucağım. Sana, sana her şeyimi anlatacağım. Otur başucuma, sor yavaş yavaş. Sılana kavuştun ocağın yansın. Çoluk çocuk etrafına dolansın. Söyle ki derdini gönlüm inansın. Sırrını ortaya ser yavaş yavaş. Güç bela bir bilet aldım gişeden. Yolculuk başladı Haydarpaşa'dan. Hancı, hancı ne olur elindeki şişeden birkaç yudum daha ver yavaş yavaş. Uzak yoldan geldim belli trenle. Al şu kadehini derdin frenle. Benim derdimi de sonra sen dinle. Hangimiz dertlidir gör yavaş yavaş. Ben o gece hem ağladım hem içtim. İki gün diyardan diyara geçtim. Kayseri yolundan Niğde'yi geçtim. Uzaktan göründü bor. Yavaş yavaş. Garipler gurbette hicranı sever. Ne gurbeti sever ne de vazgeçer. Bir gün olur elbet sılaya göçer. Göç Niğde'den Bor'a, ver yavaş yavaş. Garibim, garibim her taraf bana yabancı. Dertliyim çekinme doldur be hancı. İlk önce kımıldar hafif bir sancı. Ayrılık sonradan kor. Yavaş yavaş. Sencileyin, sencileyin ben de çok bade içtim. Birçok güzel sevdim çoğundan geçtim. Nihayet bu hanı kendime seçtim. Sen de bu uzlete gir yavaş yavaş. Bende bir resmi var, yarısı yırtık. On yıldır evimin kapısı örtük. Garip, garip bir de sarhoş oldu mu artık? Bütün sırlarını der yavaş yavaş.
Bir resmi var dedin, o da yok bende. Güllerim solmuştur taze gül sende, yeter ötesini söylemesen de, soluk yaprakları der yavaş yavaş. İşte hancı, işte hancı ben her zaman böyleyim. Öteyi ne sen sor, ne ben söyleyeyim. Kaldır artık boş kadehi, neyleyim? Şu benim hesabı gör yavaş yavaş. Şu benim hesabı gör yavaş yavaş. Gördüm yüreğinde derin yarayı, seçtirdin bu gece akla karayı. Hesap sorma benden, hesap sorma benden, aldım parayı. Benim de yaramı sar yavaş yavaş. Benim de yaramı sar yavaş yavaş.